Merhaba, ben Fulya Canşen. Hindistan Ağustos ortasında Covid-19 aşısını piyasaya süreceğini duyurdu. Bu sevindirici bir haber mi bilemiyorum, zira normal zamanlarda bir aşının bulunması yıllar alıyor. Dang humması aşısı mesela 74 yıl sonra bulunmuş. Ebola aşısı ise 1998 yılından bu yana klinik olarak test ediliyor. Anladığım kadarıyla Hindistan bazı aşamaları atlayarak sonuca ulaşmak istiyor. Bunun ne kadar güvenilir olduğunu ancak deneyerek göreceğiz. Almanya'nın korona günlüğüne Hindistan haberiyle başlamam sizi şaşırtmış olabilir. Ama bir zamanlar dünyanın eczanesi unvanını Hindistan değil, Almanya taşıyordu. Şimdi neredeyse üretiminin 3/4'ünü maliyetleri düşürmek ve Almanya'daki kişisel verilerin paylaşımına dair sert uygulamalardan kurtulmak için Hindistan ve Çin'e taşıdı. Her ne kadar klinik denemelerde Amerika'dan sonra ikinci önemli ülke olsa da üretiminde bugün Çin ve Hindistan'a bağımlı Almanya. Bu yüzden korona salgını Almanya'da ilaç sektörüne dair politikaların yeniden tartışılmasına neden oluyor. Tıpkı et sektörü gibi. Avusturya'da Almanya sınırına yakın iki mezbahada da koronavirüsüne rastlanmış olması sorunu Avrupa Birliği sınırlarına taşıdı. Biliyorsunuz Almanya'da et sektörü vatandaşlara düşük fiyatlı et yedirebilmek için özellikle Bulgaristan ve Romanya'dan getirttikleri ucuz iş gücünü çalıştırıyor. İşçiler genellikle 7-8 kişinin bir odada kaldığı yurtlarda yaşıyorlar. Süreli sözleşmelere dayalı çalışma koşulları da haliyle pek iç açıcı değil. Sadece et sektörü değil, tarım sektöründe de çok sayıda mevsimlik işçi bu şekilde çalışıyor Almanya'da. Korona salgını başladığında federal hükümet başka ülkelerde mahsur kalan vatandaşlarından önce bu işçilerin ülkeye gelmesini sağladı ki çark yeniden dönmeye başlasın. Hafta sonu hem hayvanseverler hem de işçi temsilcileri et sektöründeki bu durumu protesto ettiler. Tarım Bakanı'nın bu konudaki önerisi et üretiminin büyük fabrikalarda değil küçük mezbahalarda yapılması yönünde. Yani ilaç sektöründe olduğu gibi et sektöründe de küreselleşmeden uzaklaşma eğilimi hakim Almanya'da. Geçen hafta eski Dışişleri Bakanı Sosyal Demokrat Sigmar Gabriel'in en fazla Covid-19 vakası bulunan Tönnies et fabrikasına ayda 10.000 euro ücretle danışman olarak çalıştığı ortaya çıktı. Kendini artık siyaset yapmıyorum, aldığım para normal insanlar için çok olabilir ama sektör için az bile sözleriyle savunan Gabriel sadece diğer partiler değil aslında İşçi Partisi olan Sosyal Demokratları da fena halde kızdırdı.
Siyaset yaparken Gabriel bu tür mevsimlik sözleşmelere şiddetle karşı çıkmıştı. Görüyorsunuz ya, korona salgını pek çok sektörün ve siyasetçinin de maskesini düşürüyor. Maske. Almanya yine maske zorunluluğunu tartışıyor. Burada sadece dükkanlarda, toplu taşıma araçlarında maske zorunluluğu var ve bu uygulama eyaletlerin tasarrufunda. Mecklenburg-Vorpommern eyaleti alışverişi kolaylaştırmak, piyasayı canlandırmak için Ağustos ayı başında dükkânlarda maske takma zorunluluğunu kaldırmak istediğini açıkladı. Diğer eyaletlerde yasağı tekrar gözden geçirme kararı aldılar. Ancak bu kararı sonbaharda korona vakaların artacağı öngörüsüne dayanarak sert bir biçimde eleştirenler var. Maske takılmasını savunanlar şu anda korona salgınıyla mücadelede elimizdeki tek aracın maske olduğunu hatırlatıyorlar. Aslında bir başka etkili araç daha var, o da korona testi. Herkesi ücretsiz test etme önerisi önce Bavyera Eyalet Başbakanı Markus Söder'den gelmişti. Bu öneriyi kendi eyaletinde hayata geçirme kararı alan Söder, özellikle Federal Sağlık Bakanı tarafından eleştirildi. Ancak Federal İçişleri Bakanı muhafazakar Horst Seehofer'in de aynı öneriyi yapması tartışmayı alevlendirdi. Ücretsiz test önerisinin bu kadar tartışma yaratmasının en önemli nedeni masraflı olması tabii. İçişleri Bakanı federal hükümet karşılasın diyor. Karşı olanlar da sigorta primlerini bile arttırmadık, nasıl finanse edeceğiz diye soruyorlar. Federal Sağlık Bakanı da test sonuçlarının geçici olduğunu ve insanlara yanlış bir güvenlik hissi vereceğine dikkat çekiyor. Benim dikkatimi çekense kimsenin antikor testi hakkında konuşmuyor olması. Oysa antikor testiyle aslında kimin korona geçirdiğini ve bu virüse karşı bağışıklık kazandığını tespit etmek mümkün. Bunun bir nedeni var olan testlerin çok güvenilir olmaması ve en önemli nedense sigortaların bu test masraflarını karşılamaya yanaşmıyor olması. Anlattıklarıma şöyle bir bakınca şu sonuca varıyorum. Korona ile mücadele Almanya'da çoktan kar ve maliyet analizine dönüşmüş bile. Yoksa hep mi böyleydi? Siz en iyisi maskenizi takın ve fazla düşünmeyin. Ben de öyle yapacağım. Zira maske son günlerin en popüler züğürt tesellisi. Şimdilik esen kalın.